Güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin, geçtiğimiz haftalarda özel bir kapak çekimi için Antalya'da Alem Plus ekibiyle bir araya geldi. Başarılı fotoğrafçı Fırat Meriç'in objektifine birbirinden güzel pozlar veren Tanrısevsin, çekim boyunca enerjisiyle de göz doldurdu. Alem Plus ekibinin sorularını yanıtlayan güzel oyuncu, Stil Artı listesini de Alem Plus izleyenleriyle paylaştı. Her hafta birbirinden renkli isimlerin Stil Artı listelerinin paylaşıldığı bölüme bakın başarılı oyuncu nasıl bir listeyle dahil oldu.
Dolabımın olmazsa olmaz parçası beyaz, siyah ve jeanler. Çok seviyorum. Beni en iyi anlatan stil galiba rahatlık. Rahatıma düşkün bir insanım. <laughs> O yüzden rahat, spor giymeyi çok seviyorum. Çok daha iyi hissediyorum kendimi. Siyah bir gömlek, beyaz bir gömlek, beyaz bir elbise, siyah bir elbise ve kesinlikle jean.
Renkli dudak parlatıcıları favorim. Çiçek kokuları. Çiçek kokularını çok seviyorum. Huzur veriyor bana. Dolabımda en çok bulunan renk bence mavi ve beyaz tişörtler. Ama mavi galiba. En sık kullandığım aksesuar küpe çok seviyorum. Kolye çok seviyorum. Kolye ve küpe. En çok küpe benim vazgeçilmezim. Kahve kapsülleri. <laughs> Kahve içmeyi çok seviyorum. 1970'lerde yaşamak isterdim. Çok renkli, huzurlu ve daha rahat, salaş olduğu için olabilir.